Benim yol arkadaşım.
Allah
Rabbim yardımcımız olsun. Hayırlı işler diliyorum. Sizler bizim yanımızda olduğunuz zaman hiçbir engel yok. Başaracağız Allah'ın izniyle. İnşallah bırakmayız. Kararın ne?
Tabii ki de siz.
Her zaman buradasın.
Şükür.
Ben gaz vermiyorum. Samimi söylüyorum.
Estağfurullah.
Allah var yukarıda.
Abi hayırlı olsun.
Amin. Allah razı olsun. Hepimiz için hayırlı olur inşallah.
Şu trafik sorunu bile başlı başına çözdünüz ya.
Allah
Allah razı olsun.
Sizin en güzel olayınız halkı dinlemeniz. Vatandaşla sohbet edip onların derdini dinlemeniz.
Evet. Allah razı olsun. Biz esnafız abi.
Çok seviyoruz başkanım.
Çok şükür. İnşallah Rabbim beraber hizmet etmeyi nasip etsin yeniden bir daha.
Çok da memnunuz sizden yani. Yaptığınız işlerden dolayı.
Başkanım.
Mübarek, hoş geldin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah utandırmasın efendim.
Amin, amin. Rabbim yardımcımız olsun hepimize de.
Çok seviniyoruz.
Sağ olun.
Selamet versin inşallah.
İnşallah. Bereketli kazançlar diliyorum.
Tamam başkanım.
Allah'ın izniyle hep beraberiz.
İnşallah.